Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğulcan. Bugün sizlerle beraber OSM'de nasıl para hilesi yapıldığını göstereceğim. İlkten OSM'ye girelim. Bakalım kaç paramız var. İnternet çekmiyor. Gidiş çekiyor. Bakalım açacak mı? Açtı. Şimdi arkadaşlar Napoli'ye girelim. Bakalım kaç paramız var. Bak, ben kendi internetimle yapayım. Kendi internetimle yapsam daha faydalı olacak. Napoli'ye girelim. Evet, şu an 4.7 milyonumuz var. Güzel bir para değil. Hatta hiç güzel bir para değil. Kadromuza bakalım. Gördüğünüz gibi Gabriel Jesus'u aldım. Alexis Sanchez'i aldım. Sarabia'yı aldım. Daha da bir şey almadım. Çok abartmamak için. OSM bazen yıkılıyor kurucuları. Çok abartmadan. Şimdi arkadaşlar ilk iş lig tablosundan boş takımlara bakacağız. Hangi takım boş? Buradan iyi bir takım olarak Porto iyi. Porto. Bakalım para değeri olarak. O para yok. 84 milyon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadrosunu. Buradan bu adamları kendinize de alabilirsiniz. Ya da kendinize 50 milyon kadar 5 dakikada 50 milyon yapabilirsiniz. Şimdi OSM'de arkada kalacak. Google'a giriyoruz. Arama yerine OSM yazıyoruz. Hemen şöyle yakınlaştırıp OSM'ye girelim. Arkadaşlar siz de böyle masaüstü sitesi yapmak istiyorsanız şu sağda 3 tane çizgi var, ona basın. Aşağı ince masaüstü sitesi var. Buna basınca bir de normal telefon sitesi olarak girebiliyorsunuz. Basınca da bilgisayardaki gibi girebiliyorsunuz. Ben bilgisayarı tercih ediyorum. Daha büyük gösteriyor her yeri. Şimdi girişe geri dön. Bunu kabul edin. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu en altta hesap oluştur diye bir yer var. Buna basıyoruz. Menajer ismi seç diyor. Seçebilirsiniz. Ben sallayacağım şöyle bir şeyler. Şifre. Bu gerçek olsa mı şifrem benim. Şifreyi de sallayın. Önemli değil. Ama bunu sallamayın işte. Bunu sallarsanız olmaz. DC B D 24. Şimdi şunu şifre güncellensin mi? Çarpıya basalım. İşte büyütürsek böyle olur. Şuradan devam et. Şimdi ara kısmına gireceğiz arkadaşlar. Ara kısmına kendi OSM'nizin menajer ismini yazacaksınız. Bu fake diyelim. Fake yazmayacaksınız. Orijinali yazacaksınız. Orijinali hemen yazayım. 19 olacağım. Gördüğünüz gibi benim menajerlim. Basıyoruz üstüne. Üstüne basınca şimdi ben Napoli'deyim ya. Napoli'deki menajer puanımı görüyorsunuz. Nasıl o kadar birikmiş lan? Napoli'ye basıyoruz. Napoli ligin o ligde basıyoruz. Güzel diyoruz. Mesela Porto hedef 10. Ben buradan kadroları Porto daha fazla olduğu için Porto'yu alacağım. Evet, şimdi olanları izleyin arkadaşlar. Neler? Daha birazdan burası çok kötü karışacak. Tamam mı? Şimdi size 50 coins verecekler arkadaşlar. 50 jeton. Hediye olarak ilk başladığınızda. Şimdi o 50 jeton gelecek bana. Geldi. Bonus zamanı. Talep et. Şimdi izleyin arkadaşlar. Şimdi kendi takımıma giriyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi OSM yeni gelen güncellemede adamlarınızı 5 jetona fiyatına satabiliyorsunuz. Biz de fiyatına satacağız. 5 jeton verip hemen satıyorum. Brahimi. Arkadaşlar hesabınızı aktif edin diyor. Facebook hesabınızla girin. Ben zaten daha demin girmiştim. Orijinal olarak aktif et diyorum. Aktif oldu hemen. Brahimi'yi satalım hemen. 5 jetona. Gerçekte böyle bir şey yapmam tabii ki. Hemen hızlı hızlı Abubakar 14 milyon. Ondan sonra bir tane de orta saha satalım. Bu değil lan. Arkadaşlar masa üstü sesi yapınca böyle bazen kafayı yiyor. 86'lık. <sighs> Kafayı yedi. Maraga. Onu da satalım.
Kaç milyonumuz var? 50 milyon, 51. Arkadaşlar kafayı yedi, evet. 64 milyon. Şu anlık yeter bize. Ev diyelim. Şimdi buradan Napoli takımımıza, yani ben kendi takımıma. Buradan da jetonlarımız geldi. Buradan Napoli takımına gireceğiz. Yani benim oynadığım Napoli. Ligimdeki Napoli. Kendi telefonumdaki Napoli'ye giriyoruz. Şimdi buradan bir oyuncu isteyeceğiz. Kullanmadığım bir oyuncuyu satacağım. Mesela Callejon'u satacağım arkadaşlar. Callejon'u istek yapacağım. Şöyle en sona getirmeye çalışıyorum. Hayır. Allah'tan gitmedi. Teklif yap. 52 milyon. Teklif yaptık. Şimdi çıkıyoruz. OSM'ye giriyoruz. Arkadaşlar bunu sınırsız yapabilirsiniz. Bir ton hesap açarsınız ama liginizde takım kalmaz işte. Arkadaşlar bunu çok yani yapacaksınız, böyle 50-100 milyon için yapın ya da sık sık, yani sürekli yapmayın. Gördüğünüz gibi 52 milyon kabul et diyorum. Ve gördüğünüz gibi 57 milyonum var. Sadece ne kadar? 8 dakikada. 8 dakikada sadece gördüğünüz gibi şimdi Bernarda <laughs> ismini okuyamadım. Bu adamı alabilirim mesela. Mesela giderim bir tane daha hesap açabilirim. Param yetmiyor buna. <laughs> Mesela giderim bir tane daha hesap açarım. Yine oradan da 50 milyon alırım. Ondan sonra böyle böyle 50, 100, 150 istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sınırsız ama bir gün arayla yapın. Ne olur ne olmaz. Ban yiyebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.